Yo. Yo. Yo, dinle dostum. Şehrin nabzı atar derinden. Gecenin karanlığında beliren bir güç yerinden. Dörtlü ekip asil kan, gözlerinde cesaret. Bu sokaklarda adalet arar, bu bir hakikat. Kelebek kanat liderleri zarafette süzülür. Elinde mistik asası, her enerji çözülür. Büyüleri savurur, düşmanı yere serer. Şehrin üstünde dans eder, korkuyu yok eder. Yanında hızcı var, maviler içinde bir rüzgar. Şimşek ellerinden fırlar, düşmanı cayır cayır yakar. Hızına kimse yetişemez, göz açıp kapayana dek. Şehrin savunması onda, bu genç bir melek. Solunda titan gücü, yumrukları çelikten. Gölgeye hükmeder, dayanıklılık pekişten. Her darbe emer, gücünü katlar. Kötülüğün karşısına dimdik o atlar. Ve en küçükleri minik taktikçi, zekası dev. Yoldaş Teddy'siyle beraber her planımı örer. Teknoloji onun elinde, beyinler ateş eder. Bu takımın kalbi o, asla pes etmez. Ya, ya, biziz koruyucular, fantastik dünyadan gelenler. Şehrin ışıkları sönmez biz buradayken. Dört kişi tek kalp, güçlerimiz birleşir. Kötülüğe karşı dururuz, efsane böyle denir. Kelebek kanat, hızcı titan gücü, taktikçi, gecenin kahramanları. Ritmi tut, haydi geç. Kelebek kanat sahada ruhu kadar özgür. Asasıyla çizer ışık, her karanlık çözülür. Gözlerinde parlayan güç, yıldızlardan esinlenir. Haksızlığa karşı durur, adaletle bilinir. Telekineziyle kaldırır, engelleri savurur. Empatisiyle hisseder, her acıyı yoğurur. Stratejisi keskindir, zekasıyla yön verir. Takımın lideri o, her zaman öne gelir. Hızcı bir flash gibi sokaklarda kaybolur. Düşman neye uğradığını anlamadan savrulur. Elektrik yüklü adımları betonu titretir. Sesi bile duyulmaz, sadece rüzgar esintisi verir. Bir an önce orada, bir an önce burada. Enerji akışıyla tüm şehri korur da. Hedefi asla kaçırmaz, keskin nişancı gibi. Hızın efendisi o, bu şehrin sahibi. Titan gücü sahneye çıkar, kasları gerilir. Darbelere dayanır, çelikten zırh giyilir. Her yumruğu deprem etkisi, düşmanlar şaşırır. Yenilmez ruhuyla her kavgayı aşırır. Gölge manipülasyonu düşmanı afallatır. Karanlıkta gizlenir, ani baskınla şaşırtır. Cesareti sonsuzdur, asla geri adım atmaz. Bu şehrin koruyucusu en zorlu anında patlar. Minik taktikçi, gözlerinde bir pırıltı, kollarında Teddy'si. O bir sadık yoldaştı, algoritmalar döner. Kodlar akar zihninde, düşmanın her hamlesini çözer daha ilk anında. Sonları havalanır, sensörler tarar her yeri.